Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tentür yapacağız. Yani ilaç yapacağız. Niçin? Parazit ve solucanlar için, bağırsak ve midedeki parazit ve solucanlar için kendi ilacımızı kendimiz yapacağız. Tentür yapacağız. Bunun için böyle yeşil cevize ihtiyacımız var arkadaşlar. Benim cevizler birazcık yarı almış durumda ama daldan topladım. Ee, cevizler sertleşmeden, içerisi kabuklaşmadan toplamanız gerekiyor. Böyle e, eczane şişemiz, şişesine ihtiyacımız olacak. Kavanoza ihtiyacımız olacak. Sonra bir de e, alkole ihtiyacımız olacak. Benim alkol burada yüzde otuz sekiz e, volümlük ama siz e, bu, rakı, e, başka ne olabilir? Vodka veya e, normal saf alkolü yüzde elliye indirip kullanabilirsiniz. E, yüzde kırk ortalama, yüzde kırkın üzerinde iyi olur. Ama ben yüzde otuz sekizden de memnunum. Onun için e, kullanıyorum. E, şimdi burada yeşil cevizlerimizi e, küçük küçük doğrayacağız. Kavanozumuza koymak için. Ben doğrama işlemini yapayım. Daha sonraki işlemi sizlerle paylaşacağım ve nasıl kullanılacağına dair. Ee, tabii ki bu doğrama işlemini yaparken eldiven kullanırsanız e, daha iyi olacak. E, elleriniz siyahlaşmasın. Şöyle altı tane ceviz böldüm. Ee, yeşil ceviz arkadaşlar, olgunlaşmamış yeşil ceviz böldüm. Bunları küçük küçük doğrayacağım ve kavanoza koyacağım. Ee, altı tane var burada. Siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ne kadar çok yapmak istediğinize bağlı. Daha da üç dört taneden de yapabilirsiniz. Yeter ki üstüne kadar alkol gelebilsin. Şöyle doğradım. Biraz suyu var burada. Suyunu da tekrar suyunu da koyacağım içerisine. E, cevizler olgunlaştıktan sonra olmuyor arkadaşlar. E, olgunlaşmadan şurayı temizlemem lazım. Kavanoza koydum. Biraz fazla oldu ama olsun. Şimdi alkolle tentür yapıyoruz. Ee, çok iyi çözüyor arkadaşlar alkol. Etken maddeyi çok iyi çözüyor. Su, e, alkole veriyor, etken maddeyi çekiyor. Ee, propolis kullanıyorsunuz. Onda da alkol var. Ee, bu ilaç arkadaşlar. Yani haramda falan ben ben öyle düşünüyorum, bilmiyorum, ilgisi yok. Çünkü ilacın e, öyle bir şeyle ilgisi olmaz.
Biz ilaç yapıyoruz. Niçin? Kendi sağlığımız için. Yani her aktarlardan aldığı, aldıklarınız sıvı olan her şeyde de vardır. Böyle işlem görür. Öteki türlüsü çok daha pahalıya mal olur. Dimetilsülfoksitle yapılmış olması. O çok pahalıya mal oluyor arkadaşlar. Onun için onu çok küçük yaparsanız o da olur. Ama alkolle çok iyi bir sonuç elde ediyorsunuz. Şöyle kavanoza koydum. Alkolü üzerine dökeceğim. Şöyle üstüne gelecek kadar doldurduk. Bu yeterli. Sonra kapağını kapatıyoruz. altı hafta ile sekiz hafta, dört hafta ile sekiz hafta arası güneşe maruz kalmayacak. Yalnız altı hafta boyunca mesela altı defa birer saat arayla altı saat mesela altı haftada altı saat güneşte kalabilir pencere önünde. Onu yapabilirsiniz. Daha sonra işlem altı haftanız geçtikten sonra böyle koyu şişeleri, eczane şişelerine koyuyorsunuz. Ondan sonra şöyle kapağını, kapağını kapatayım ilk önce alkolün etkisi geçmesin diye. Tabii ki böyle etiketliyoruz. Bakteri, e, ya, e, neydi? Parazit ve solucanlar için dökmede e, en büyük, e, en güzel ilacımızı hazırlamış olduk. Yeşil ceviz e, tentürü ilacı. Burada çayımı görüyorsunuz, meyve suyu görüyorsunuz. Şuraya da yaprak koydum. Bunu yemek olarak düşününüz. <laughs> Yemeğimiz e, böyle e, temsili olarak burada tabakta da yemeğimiz var. E, ne yapıyoruz? E, her gün tabii ki bizim bu tentürümüz sekiz hafta sonra veya altı hafta sonra ne hale gelecek? Simsiyah olacak. E, şimdi ne yaptık? Burada eczane şişelerimiz var. Böyle pipetli. Çayımız, çayımızı içtiğimiz zaman sekiz damla damlatıyoruz. Meyve suyumuza damlatıyoruz. sekiz damla. Yemeğimizi şöyle bir daha şöyle atabiliyoruz yemeğimizi. Her gün sekiz hafta boyunca kullan, kullanabiliriz, kullanıyoruz. sekiz hafta sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Ondan sonra e, Dinlendikten sonra daha sonra tekrar bir hafta sonra tekrar yapabilirsiniz. Eğer çözmediyse. sekiz damla diyorum. Daha sonra bunu on damlaya çıkarabilirsiniz. Ee, parazit ve solucanları atmak için. İşte arkadaşlar tentürümüz böyle. Abone olmayı, beğeni atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız lütfen. Arkadaşlarınızla paylaşınız. Teşekkür ederim. Hoşça kalınız.